Herkese merhaba arkadaşlar. Dark Riddle oynuyoruz. Dark Riddle'ın yeni güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Kış güncellemesi gelmiş.
Yürümez oynayalım.
Görünmezde mi oynayalım, emin misin? Yok ya, normalde oynayalım.
Yakalayınca ben tırsıyorum birazcık.
Yok, bir şey olmaz. Normalde oynuyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz.
Yani normal zorlukta değil mi?
Evet, normal zorlukta oynayacağız.
Çılgın olan da aşırı derece zor demek değil mi?
Hı hı.
Bir basit değişiklikler gelmiş.
Evet arkadaşlar, değişikliklerimize hemen şöyle bir göz atıyoruz. Şuradan kutumuzu alalım.
Ay kullanmaya gerek yok ki.
Ha, almama gerek yoktu, evet. Atalım onu. Şuradan. Buradan böyle. Hemen çıkıyoruz. Bu elmalar Darky kaç saniye sersemletiyordu?
5.
5 saniyecik mi? Darky, ne haber Darky? Ne yapıyorsun kanki? Evet, şöyle arkaya doğru gidelim.
Yani belki senin kankan mı?
Evet, biz onunla kankiyiz.
Ne?
Arka bahçesinde hiçbir şey yok arkadaşlar neredeyse. Bir tane kardan adam var. Hemen şöyle yukarı çıkıyoruz. Şunu alalım. Şuradan sarı kartı alalım. Dondurucu silahımızı almaya gidiyoruz hemen.
Hani dondurucu silahımız da 15 etkiliyor. 15 saniye.
Pillerimizi de alalım hemen. Şimdi sarı kartı atabiliriz.
Ah.
Hiçbir işimize yaramayacak. Bunu alalım. Dolduralım.
2000 kaldı.
Pimi bulmamız lazım.
Hı hı.
Darky neredesin kanki? Evet, hemen şöyle ön terasına bakıyoruz.
Yani.
Burada da böyle pek bir şeyler yok arkadaşlar. Hemen şuradan.
Anne. Aha. O topla anne.
Evet arkadaşlar, Dark Riddle yeni görevler gelmiş. Bu görevleri yapıyoruz biz Mert'le.
Evet, bir tane cam kır görevi var.
15 saniyeliğine dondurdum.
Yani biz de bir oynasın onunla.
Şuraya bakalım mı? Ne?
Bir zaman bir de bir oynarsın, tamam mı? Hı hı.
Aa,
O kıramıyor anne.
nasıl kıramıyor?
Kıramıyordu.
Kırar ya, hepsi kırar. Bak bak Darky. Ne oldu Darky, kaçtım senden.
Hı.
Ne oldu Darky, dondun mu? Dondurma Darky oldu. Evet, dondurma Darky'miz burada. Ne o?
O daha güçlü değil mi? 5 saniye etkiliyor.
Hı hı. Ops. Nerede o?
Ne?
Attığım şey nereye gitti? Ana, donduruyordu yani. Fırlattım kameraya da. Aha burada. Nereye gidiyorsun kardeşim?
Sen anladın mı kankası?
Kardeşim dedim, kanki demedim ki.
Sen onun yoksa kardeş misin?
No. Değilim. Olamam da.
Aa, ben oradan toplamıştım onu.
Şimdi yeni oyun başlattık ya.
Hey doğru.
Evet arkadaşlar, hemen şuradan görevlerimizi göstereyim. New Year Event'ten bakıyoruz arkadaşlar. Burada günlük görevler var ve olay görevleri var. Buradan birkaç tane görev yapmaya başladık biz. Şimdi topla 5 dolma tuzakları diyor. Kaç? Bir tane yapmışız. Ondan sonra 30 saniye için sersemletici komşu diyor. Komşuyu 30 saniye sersemleteceğiz ama neyle sersemletiyoruz komşuyu 30 saniye?
Bilmiyorum.
Topla. 2 tane toplamışız o yeşil toplardan. Elimizde onlar var.
Hani bir sağ soluna baksana oradan.
Nerede? Aa, depo dolu diyor. Oy maşallah. Ne zaman topladık bu kadarını?
Ben topladım.
Yeni başlattık oyunu. Yeni başlattık ya.
Böyle bir şey.
Ne?
Yeni yok.
Neyse o zaman şöyle yapalım.
Elmaları atabilirsin. Attın mı?
Elmayı ben buraya almadım mı? Tamam. Elmalar çok işimize yaramayacak. Şuradan cam kıralım. Darky geliyor. Gene mi dolu ya? Ay.
4 tane kaldı. Kaç.
Ay zıpladı ya deli. Tam zamanında zıpladı. Kaydı, gördün mü? Bak bak nasıl kayıyor. Vay seni kayan Darky vay.
Al. A.
Olmadı.
A.
Yine olmadı. Heh, 5 saniyeliğine sersemletiyor bu ya.
Oh.
Hiçbir şey değil ki 5 saniyene sersemleme.
Elmacık.
Darky'yi bizim 30 saniye sersemletmemiz lazım. 30 saniyeyi neyle sersemleteceğiz ki? Ben onu anlamadım. Acaba peş peşe mi?
Kaç.
Olabilir mi Mert peş peşe?
Yo. Doluyor.
He?
Doluyor.
Aa, atamadı, gördün mü? Darky bak benimle uğraşma Darky. Aa, silahı attım. Ben böyle dondurma yaparım seni Darky. Sonra tepene çıkar birdir bir oynarım Darky seninle. Heh.
Bir de bir.
Birdir bir oynuyoruz Darky ile arkadaşlar. Birdir bir Darky'si. Oo, gördün mü, tepesinden atladım. Darkicik, Darkicik.
Anne oynasana ya.
Darkicik, Darkicik.
Ya oynama.
Ne ya?
Sinirlendirme Darky'yi.
Ya Darky sinirlense ne olacak? Ne haber kanki? Ana.
<clears throat>
Ne oldu? Dondun mu sen? Dondurma olmuş. Uuu, dondurma Darky.
Ya oynama onunla ya.
Oynarım, bir şey olmaz.
Sonra kızıyor. Anne elma.
Ya elma zaten dolu elma.
Buraya
Ha, kırmışım evet. Ya nereye attı bu?
Evdeymiş o.
Evde miymiş?
Ne yapıyorsun be? Yok evde değilmiş.
Neredeymiş? Ah, kırmadı.
O kadar uzak. Ay, tam giderken kırılıyor he.
Bu nasıl bir şeydir ya? Ya gelme, gelme. Tam yakalayacaktı beni.
Ay biliyor musun yakalanınca ona. Yani kaç, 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 kaç.
Geliyor. <laughs> Dibime geldi. Darkicik, Darkicik.
O senin orada nasıl göremiyor?
Tipe bak, aynı Darky gibi şey. Tipsiz bir kardan adam.
Yani çok tipsiz değil mi?
Evet, çok tipsiz bir Darky o.
Anne koltuklara bak. Bak.
Koltuklara mı?
Hı hı.
Bakarım sonra. Burada bir şey var mı? Gel la buraya.
Sonunda yakalanmadım ben onunla.
<laughs> Aa, bir dakika, bu kaç saniye sersemletiyor acaba?
Unuttum.
Darkicik neredesin kankicik?
15'ti galiba.
15 mi ya? 30 saniye diyor ama. Görevde 30 saniye var.
10.
10 saniye felç olur diyor. Allah Allah. Ama saçma değil mi?
Yani 15 olması lazımdı.
Yani bir de 30 saniye yazıyor. 30 saniyelikte bulacağım ki ben. Hemen şöyle çıkalım yukarıya. Evet arkadaşlar, yukarıda size çok güzel bir manzara göstereceğiz Mert'le beraber.
Evet.
Belki de yaptıkları en güzel değişiklik bu. Hemen şuradan şöyle bakıyoruz etrafa. Ağaçların ışıkları, renkleri çok güzel bir şekilde olmuş. Böyle baktığımızda manzara çok güzel ve şuradan şöyle yukarıya bakıyoruz arkadaşlar. Noel babamız geyikleriyle beraber uçuyor.
Merhaba.
Evet, kış yeniliğimiz bu. Yani çok fazla bir yenilik olmasa da az buz bir şeyler yapmışlar yenilik olarak.
Ay. Nasıl duydu seni ya?
Bilmiyorum ki ya, duyuyor. Nasıl duyuyorsa.
Kaç, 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 kaç.
Nerede? <laughs>
Ya onu oyalanıyorsun.
Ay, geliyor. Geliyor. Darkicim buradayım.
<laughs>
Kankicik. Buradayım kanki kanki buradayım. Aa, bu kutu senden düşmüş Darki, al. Heh. Aa, senin kutun olsun. Bak ya. Aa, geliyor geliyor, yakaladı beni. <laughs> Nasıl yakaladım ama seni diyor.
İnşallah her şeyimiz gitmiyordur.
Yok, gitmiyor. Ağaca takıldım. Ağaca takılmasam devam edecektim. Ağaca takıldım ama.
Anne niye akşam yapıyorlar ki bunu?
Bilmiyorum ki oğlum.
Aynı kutu gerekli değil.
Değil, biliyorum.
He, belki dondurmak için mi?
Darki'nin kafasına fırlatmak için. Nereye gitti? İçeri mi girdi?
Hı.
Pis Darki, ne olacak? Aa, gördü beni oradan. Kaçarım ben. Kaçarım Darki'den, kaçarım. Kaçarım Darki'den.
İyi gitmiyormuş he.
Ne?
İyi ki gitmiyormuş.
Nereden geliyor? Darky.
Takip Zao. Gamaz. Günat.
Ya yok ya, isabet etmiyor. Cam kırarım ben de. Çok güzel cam kırarım. Darky'yi çok güzel kızdırırım. Bak geliyor geliyor. Elmam kalmamış. Elmam bitmiş.
Ön çantanda var. Ben iyi ki toplamışım değil mi?
Onları da bitirmişim. Hepsini yemiş bitirmişim. Elmalar da çok lezzetliydi. Pepe o elmalardan bana bir daha getir. Bakayım koltuklar demiştin değil mi sen?
Ben getiririm. Ah, gördüm gördüm.
Koltuklarda bir şey yok. Dur bir dakika.
Gördüm.
Şunu bir alabilir miyim şöyle?
Gördüm ben.
Ne gördün? Nerede?
Şurada bir yerde olmalı.
Hani?
Birazcık ilerleyebilir misin? Yok, yanlış görmüşüm.
<laughs> Bence de yanlış görmüşsün.
Ah!
Hokus pokus Mert. Hokusu pokusu.
Hani dışarılarda geziyor o.
Bence evin içine girdi bak. Girmedi mi? Bana girdi gibi geldi ama.
Yok, girmedi.
Ha dışarıda.
Ama şimdi girecek. Ben sen bu oyunu bitirmeye mi çalışıyorsun?
Yok. Şöyle gezeliyorum.
Ah, Pil kardeş.
Pil kardeş, pil kardeş.
Ne yapıyorsun orada Pil kardeş?
Pil kardeş, pil kardeş. Şunları alamamıştık değil mi?
Hı hı.
Evren haritasını açan şeyi almaya gerek yok. Ya neredesin Darky Can?
Tam dibindeymiş.
Ay! Ne ara çıktı o buraya ya? Pis Darky. Evet arkadaşlar, oyunumuzu burada bitirelim. Kış yenilikleri bu kadar olmuş. Ama yeni görevler gelmiş. Yeni yapabiliyorsunuz.
Ve görüşürüz.
İstediğiniz görevleri yapabiliyorsunuz buradan. Burası günlük görevlerin yeriydi. Aa bir dakika yapmışım bak, sersemletmişim. Gördün mü?
Evet.
Ha 30 saniye sersemleteceğim toplamda. Anladın mı?
Hı hı.
İyi güzel. Onu devam ederiz sonra biz.
Tamam.
Hatta şuradan şey aldık biz ya.
Ne?
Şu kostüm mü aldık? Şu skinlere bir bakalım ya. Ana menüye mi dönmemiz gerekiyordu?
Evet.
Nerede? Bak şurada değil mi skinlerimiz?
Evet.
Yeni aldık.
Hangisi? Komik bir surat verdi bize ya. Ama burada yok.
Nerede o?
Neden?
Aha.
3. Ha şu evet. Komik surat bu. Giymek diyelim. Darky böyle mi olacak şimdi? Bak. Arkadaşlar hemen şuna bir bakalım, ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Ben bitirme derdindeyim he. Evet arkadaşlar, bugün bitti. Kim? Kul tipine
Darky, 2 dakika bakar mısın? Ay, hiçbir şeyimiz kalmadı. Hiçbir şeyimiz yok. Ağlarım ama ben Darky'cik. Gel Darky, tipine bakayım hadi. Ha. Kanki ne o suratın öyle senin ya?
kedi olmuş.
Ana! Deli misin kanki sen? Anam Darky'nin tipine. Tipsiz kedi olmuş Darky.
<laughs>
Yakala hadi, yakala, gidiyorsun. Yakından bakalım suratına. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer görevleri yaparsanız yeni yeni skinler veriyor ve farklı hediyeler veriyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.